Hoş geldiniz önce.
Sağ olun.
İsmim Adem Bayraktar. Ee, sizi dinledik. Ee, biz kendi arkadaşlarımıza da hani aklın yolu bir dediğimiz e, gerçekten doyurucu e, bilgiler verdiniz. E, ben bir şey sormak istiyorum. E, biliyorsunuz camia olarak e, iki bin on bir yılında bir travma yaşadık. E, yıllarca özlemini çektiğimiz şampiyonluğumuza ulaştık derken bir nevi elimizden çalındı. Bu mahkeme kararları işte UEFA, e, bütün resmi yerlerden e, kanıtlandı. E, o gün bu işleri yapanlar, e, ben onları e, mahkeme çete olarak e, tanımladı ama ben şike lobisi olarak tanımlayacağım. E, o gün bu işleri yapan şike lobisi e, bugün hala sporun içinde ve e, o zamandan daha da güçlü bir şekilde içinde olduğunu düşünüyorum. E, bunlar hala bu sporun e, ve karar mekanizmalarının içinde olduğu bugün ve iki bin on altı iki bin on yedi e, ellinci yılda şampiyonluk istiyoruz dedik. E, bu lobi hala bu görevlerde olduğunda bizi nasıl şampiyon yapacaklar? E, sizin hazırlıklarınızı gördük. E, bununla alakalı bir hazırlığınız var mı? Yine iki bin on birdeki gibi önümüze bu tar-, bu tarz şeyler koyulacaksa siz bunlar için nasıl bir hazırlık yaptınız? Veya biz görevdeki bu şike lobisini nasıl yenebiliriz? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi şikeyi bence bütünüyle konuşursak belki o alandan gelecek başka soruları da cevaplamış oluruz. Şimdi ben iki bin on on bir sezonuna baktığımda net olarak şunu görüyorum. Biz o yıl Şampiyonlar Ligi'ne davet edildik. Yani UEFA nezdinde iki bin on on birin şampiyonu Trabzonspor. Bizim nezdimizde zaten biz mahkeme, yerel mahkeme onu demiş, bunu demiş, önce öyle demiş, sonra böyle demiş, federasyon sportif anlamda hemen acil şu kararı almış, hiçbiri bizi bağlamıyor. Bir yerlere bağlayabilir ama bizim açımızdan Trabzonspor iki bin on on birin şampiyonu. Bu, bu zaten ne olursa olsun değişmez. Sürecin devamı, devamına geçelim, sonra da şampiyon olabilir miyiz'e gelelim. Şimdi sürecin devamında içeride tekrar biliyorsunuz yerel mahkemede karar değişti, Yargıtay'a gitti. Ama Avrupa'da süreç e, olağanüstü ciddiyetiyle devam ediyor. Orada e, bizim açımızdan, Trabzonspor açısından Erdem, Erdem Egemen arkadaşımızın uğraşıları var. Fakat Avrupa'da bence bunun e, hukuk mücadelesini vermekte olan yapının çok daha kaliteli, dünya devi, Avrupa'nın belki bir numarası olan şirkette bunu yapmamız lazım. Ben zaten bunu birkaç yerde söyledim. Biz eğer seçilirsek bu Avrupa'daki hukuk mücadelesini herhalde Avrupa'nın ilk üçünden biriyle bundan sonra sürdürürüz. Niye? Şimdi içeride çok çeşitli nedenlerle gitgeller yaşandı. Hani mahkemelerde, federasyonda filan. Şimdi bir akıllı düşünelim, sağduyulu düşünelim.
İçeride bunun değişmesinin, bir daha değişmesinin bir tane yolu var. Avrupa'da bizim başarılı çıkmamız, yani şampiyonluğumuzun tescil edilmesi. Şimdi bu olduğunda mecburdur Türkiye'deki Futbol Federasyonu sportif anlamda almış olduğu kararı değiştirmeye. Ya da Türkiye ağır cezaya karşı karşıya kalacak, değil mi? Ben Avrupa'dan alacağımız sonucun Türkiye tarafından aslında şöyle beklenildiğini düşünüyorum. Ne çıkarsa içeride nasıl olsa Avrupa dedi, yapacak bir şey yok, bu karara uyacağız noktasına rahatça gelinecek. Çünkü ondan sonra direnç daha olamaz. Doğru mu? O nedenle bizim şimdi elimizde kala kala Avrupa kaldı. Avrupa'da çok iyi bunu takip etmemiz lazım. Şimdi gelelim lobi, bu lobinin bundan sonraki faaliyetlerine. Arkadaşlar, senin iki bin on on bir yılında bahsettiğin şey ilk defa o sene yoktu. Bu futbol tarihi boyunca bunlar var. Yani o Trabzonspor'un şampiyon olduğu yıllarda da, öncesinde de, orada da bunlar hep var. Bak, şampiyon olan bir şekilde ara, aradan sıyrılıp çıkmasını beceriyor. Eğer biz ya nasıl olsa biz bu işin içinden çıkamayız, hala bunlar var var, bir toplumda iyiler de vardır, kötüler de vardır. Menfaat için her şeyi yapanlar da vardır. Menfaat için her şeyi yapanların karşısında olanlar da vardır. Ama bu yollardan, bu sıkıntıların içinden geçmek için ben bir cümle kullandım. Dedim ki, bodoslama dalarsak, hani oradan bir tane engel çıktı, bir tane de buradan, en iyisi şuradan gidelim dersen zaten çıkış yolunu bulamazsın. Ama şampiyon olmanın yollarının nerelerden nasıl geçtiğini bilirsen, o zaman oturur stratejik bir plan yaparsın. Dersin ki, bir, şuralar dolambaçlı, buraları ben şöyle bir araçla geçmem lazım. Şuralar karlı kışlı yollar, aracımı değiştirmem lazım. Şu bölüm tecrübeli şoförlerin yol alabileceği bir yerdir. Benim burada birinci sınıf bir şoföre ihtiyacım var. Kesinlikle stratejin iyi olduğunda sen eninde sonunda günün sonunda varacağın yere hesap et. Ortalarda çok fazla dolansan, dolanmasan, bağırsan, bağırmasan ne olur? Sen hedefe git, günün sonunda yakaladığında şampiyon kimse odur. Doğru mu? Bunun için diyorum ki biz eğer Trabzonspor camiası olarak büyük bir camia olduğumuza inanıyorsak, iyi bir yönetime kavuşursak, sportif başarıda camia ayaklandığını görürse ara ara önün kesilse de günün sonunda gereken yere varırsın. Ama peşinen şunu kabul edersek, ben, bana hiçbir güç bunu kabul ettiremez. Yani bizler iş hayatında bir, bir takım şeylerle uğraşan insanlarız. Kimimiz o alanda, kimimiz bu alanda. Hayatta da bunlar yok mu bizim karşımızda? Ayakkabıcılık yapıyorsun. Karşında bazen öyle bir şey oluyor ki ayakkabıcı şunu düşünüyor. Bunların karşısında benim çıkış yolum hiç yok.
Market işine giriyorsunuz. Küçük devler varken bunun arasından çıkılır mı? İşte hastane işine giriyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki devasa hastaneciler var. Ya biz bunların arasından nasıl sıyrılıp da büyük hastaneci olacağız? Ya da işte petrol işine gidiyorsunuz. Eğer kuralcı olsaydı, büyükler varsa ya da böyle elinde güç olanlar varken hayatta aradan kimse sıyrılamaz diye bakıyorsam zaten pes, beyaz bayrağı çektim. Ben şöyle bakıyorum. Büyükler var, ellerinde güç var. Biz önce o büyüklerden birisiyiz. Asıl bizim aramızdan kim yukarıya çıkacak onlar düşünsün. Ben niye şunu düşüneyim? Başka iki üç tane var. Ben bunların arasında nasıl çıkacağım? Ben onu kabul etmiyorum. Ben onu, o daha birinci gün yenilgiyi kabul etmem. Edemeyiz yani. Biz büyüğüz. Bu ülkede çok gücümüz var. Başkaları bizden daha güçlü ya da daha zayıf olabilir. Sen hızlı balık olup gideceksin o zaman. Yani büyük balık olmayabilirsin. Bir de öyle düşün. Bu ekonomide kuraldır. Bir büyük balık vardır, bir hızlı balık vardır. Büyük balık balinadır. Yani balina herkes olmayabilir. Ama aradan sıyrılıp giden balıklar da vardır. Balina olmayabilirsin, yunus olursun. Başka bir şey olursun ama sıyrılırsın. Hızlı balık olmak, büyük balık olmaktan çok yerde daha iyidir. Yeter ki hızlı balık olmasını bilelim. Yani manevra kabiliyetin olsun, nereden sıyrılıp çıkmasını bileceksin. O nedenle önce güven arkadaşlar. Bakın güven işin yüzde elli biridir. Ama boşa güvenirsen hiçbir işe yaramaz. Ben tarihimize baktığımda, camiye baktığımda güvenimiz var mı dediğimde Muharrem Usta olarak net şunu söyleyebiliyorum. Hiç endişeniz olmasın. Olağanüstü gücümüz var. Ayrıca bu ülkenin, bu Trabzonspor'a bir borcu var. Bu ellinci yıl önemli bir yıl.